Herkese merhaba.
Merhaba Rana.
Bugün Düşününce kitabı geldi.
Öyle mi? Ha, ben de çok beğendim. Beraber gittik aldık değil mi kitabı?
Evet.
Akçaabat'a Oscar Kitabevi'ne geldi ve Yavuz Kitabevi'nde var böyle. Beğendin mi kapağını?
Hı hı.
Sana da bir tane hediye ettim. Göstermek ister misin orada takipçilerimize?
Hı. Çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldun. Okuyabildin mi hiç? Bakabildin mi içine?
İçine biraz baktım ama okumadım.
Okumadın ama okuyacaksın. Bir de yorum yazacaksın değil mi?
Hı hı.
Şöyle ben göstereyim. Kitabın kapağı bu şekilde. İnşallah okuyacak olanlar beğenirler. Arkası da bu şekilde. Arkasında da bir sözümüz var. Sonra içerisinde şöyle gösterebiliriz. Sözler var. Yazılar, denemeler var, şiirler var. Yani resim yok senin dediğin gibi. Bu şekilde gidiyor. Başka merak ettiğin bir şey var mı? Sormak ister misin bana? İçinde ne var?
Ee,
Heyecanlı mıyım diye sormak ister misin? Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım yani bugün. Evet, bir velimiz, bir öğrencimizin babası kitabını alıp okumaya başladı. Doğduğum yerden, Salacık'tan talep edenler var kitabı. Öğrencilerden alanlar var, okuyanlar var. Benim çok sevdiğim, şu an bana sorular soran kızım Rana kitabı ona hediye ettim, okuyacak. Oğlum okuyor, eşim okuyor. Yani ben zaten yani ben de okuyorum. Hem bu kitabı okuyorum hem başka kitaplar okuyorum. Kitap okumak güzel. Evet, merak ettiğim bir şey varsa yani cevaplayayım.
başka merak ettiğim bir şey yok.
Şu an için o zaman teşekkür ediyoruz. Ben sadece şu bilgiyi vereyim. Bu kitapla ilgili sen de pazar gününe kadar bitirirsin, belki okursun. Bir canlı yayınımız olacak pazar günü saat 6'da. Onu şu anda duyuralım biz. Rana ile bir canlı yayında olacağız. Bir de kitaba şu an için Akçaabat Oscar Kitabevi'nden, bir de Yavuz Kitabevi'nden ulaşabilirler. Orada şu anda kitap var. Sayı sınırı yok. Bir ayraç var düşününce diye içerisinde. Sana vermiş miydim onu göstereyim.
Ben de sözünüz var.
Evet, sözünüz ayracı var ama düşününce ayracı da kitapçılarda var. Bir de internette bunun satışı var. Sosyal medya hesaplarımızdan il dışında olanlar ya da uzak ilçelerde olanlar oradan alabilirler. Herkese desteği için, okudukları için, bizi dinledikleri için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere inşallah.